Evet, şimdi e, Fontana'ya doğru ilerliyoruz, Aşk Çeşmesi'ne.
Nerede? Hello.
E, İtalyan bir çift e, bize yolu tarif ediyor. Onları takip ediyoruz. E, ben Esin abla ve Elmas abla ile birlikte şu an Roma'dayız.
Ve
E, çılgınlar gibi geziyoruz.
çılgınlar gibiyiz.
Şu an e, plansız bir şekilde
Önce Kolezyum'a geldik.
önce Kolezyum'daydık.
Metrodan iner inmez yağmur başladı.
Yağmur başladı. Yağmura yakalandık. Ama
Ama metrodan inince Kolezyum'u görmek çok güzeldi.
e, aynen e, direkt metrodan çıkınca karşımıza Kolezyum çıktı. Bu bizim için bayağı bir sürpriz oldu. Elmas abla da e, el sallasın bize.
Evet abla.
E, bu bizim beraber ilk yurt dışı gezimiz. O yüzden fazlaca heyecanlıyız.
Biraz beni de göster lan.
E,
Hello.
yürüyoruz. Yurt dışından herkese selamlar.